Destek ve direnç, trendler, mum formasyonları ve grafik formasyonları. Bunlar fiyat hareketi, price action ile yapılan işlemlerin temelidir. Fiyat hareketi, doğrudan grafik üzerinde çalıştığınız için en temiz ve en güvenilir işlem yöntemlerinden biridir. Ama birçok trader aynı soruyu sorar, fiyat hareketinde gerçekten yardımcı olabilecek indikatörler var mı? Güzel haber şu ki evet, ve şimdi size hemen kullanabileceğiniz en güçlü olanlardan bazılarını göstereceğim. Onları eklemeye başlamadan önce kısa bir hatırlatma. Bu araçlar yalnızca size yardımcı olmak için vardır. Alım veya satım sinyali üretmezler. Fiyat hareketi bilginizin yerini almazlar. Sadece piyasadaki önemli seviyeleri ve yapıları vurgularlar. Yine de kendi değerlendirmenizi yapmanız gerekir. Pekala, başlayalım. Öncelikle bir trend indikatörü ekleyeceğim. Hemen, indikatörler sekmesine tıklıyorum ve Lonesome Blue tarafından oluşturulan Trend Lines V ikiyi aratıyorum. Tıkladığım anda, grafiğe otomatik olarak temiz bir trend çizgisi yerleştirdiğini görebiliyorsunuz. Şu anda fiyat düşüş trendinde ve çizgi tam da olması gerektiği yerde çizilmiş. Bu indikatörün en iyi yanı, grafiği geçmişteki her çizgiyle doldurmamasıdır. Yalnızca aktif trende odaklanır ve size mümkün olan en net çizgiyi verir. Bu da grafiği temiz ve okunabilir tutar. Bu indikatörü kullanırken bir ipucu da basit fiyat yapısıyla birlikte kullanmaktır. Örneğin, çizgi düşüş trendini gösteriyorsa, fiyat her yeniden test edişinde nasıl tepki verdiğine bakın. Birden fazla reddediş görürseniz, bu trendin daha güvenilir olduğunu gösterir. Bir başka püf noktası da bu indikatörü çoklu zaman dilimi analizinde açık tutmaktır. Yüksek zaman diliminde size büyük resmi gösterir, düşük zaman diliminde ise aynı trend boyunca giriş noktalarını bulmanıza yardımcı olabilir. Tamam, şimdi grafiği fazla karıştırmamak için bunu hızlıca kaldıracağım. Şimdi başka bir trend aracına geçelim. Tekrar indikatörler sekmesine gidiyoruz ve bu kez Julian H tarafından yapılan Adaptive Trend Finder'ı arıyoruz. Ekleyelim. Tek bir çizgi yerine, bu indikatörün tam bir kanal çizdiğini fark edeceksiniz. Şu anda kısa vadeli yükseliş trendini ve fiyatın kanal içinde nasıl hareket ettiğini görebiliyorsunuz. Varsayılan olarak kısa vadeli yapıyı gösterecek şekilde ayarlanmıştır. Ama ayarları buradan açarsam, uzun vadeli kanal seçeneğini görebiliyorsunuz. Bunu değiştirdiğimde ne olduğuna bakın, şimdi daha büyük piyasa trendi görüntülendi. Burada kullandığım küçük bir püf noktası, bu indikatörü iki kez eklemektir. Bir kopyayı uzun vadeli bırakın, böylece genel yönü görebilirsiniz. Diğerini kısa vadeli tutun, böylece daha büyük hareketin içindeki geri çekilmeleri görebilirsiniz. Bu şekilde ana trendi gözden kaçırmazsınız ama yol boyunca daha küçük fırsatları da yakalayabilirsiniz. Bu araç, fiyatın bir trend içinde destek ve direnç seviyelerine ne kadar temiz şekilde saygı gösterdiğini görmek istediğinizde en iyi şekilde kullanılır. Örneğin, fiyatın kanalın alt sınırından birkaç kez sıçradığını fark ederseniz, bu trendin sağlıklı olduğunun işaretidir.
Öte yandan fiyat aniden kanaldan çıkarsa, bu olası trend değişiminin sinyali olabilir. Pekala, bunu da kaldıralım ve destek direnç indikatörüne geçelim. Tekrar indikatörler sekmesine gidiyoruz ve çevrenizdeki herkesin yapay zekadan faydalandığını düşünüyor ama nereden başlayacağınızı bilmiyor musunuz? Daha fazla beklemeyin, bugün başlayın. Ücretsiz ticaret botumuzun kullanımı basittir, yapay zeka ile güçlendirilmiştir ve size her gün yüzde bire kadar kar kazandırabilir. Şimdiden elli binden fazla üye katıldı. Ücretsiz erişim için hemen aşağıdaki bağlantıya tıklayın. Bu, yapay zekanın gücünden yararlanma ve finansal artışa doğru bir adım atma şansınız. Tommy tarafından yapılmış Volume Based Support and Resistance Zones'u arıyoruz. Ekledim. Hemen grafikte yatay bölgeler çizildiğini görebilirsiniz. Eklemeden önce, grafik çok sıkışık görünmesin diye biraz yakınlaştırın. Bu bölgelerin net görünmesi için grafik ölçeğinizi biraz ayarlayın. Bu indikatör gerçekten güçlü çünkü hem fiyatı hem de hacmi kullanıyor. Fraktal zirvelere ve dip seviyelere bakıyor ve en fazla işlem aktivitesinin gerçekleştiği seviyeleri hesaplıyor. Bu, indikatörün verdiği bölgelerin geçmişte piyasanın gerçekten önem verdiği seviyeler olduğu anlamına gelir. Buradaki en sevdiğim özelliklerden biri, aynı anda birden fazla zaman diliminden bölgeler göstermesidir. Ayarları açarsam, bunu buradan yapabilirsiniz. dört alan olduğunu görüyorsunuz. Biri mevcut zaman dilimi için, diğer üçü ise günlük veya haftalık gibi daha yüksek zaman dilimlerine ayarlanabilir. Yani ben dört saatlik grafikteyken, aynı anda günlük ve haftalık bölgeleri de görebiliyorum. Bunlar renklerle kodlanmış ve etiketlenmiş, böylece hangisinin hangisi olduğunu biliyorum. Bunu kullanırken iyi bir ipucu, yüksek zaman dilimi bölgelerine ekstra dikkat etmektir. Gün içi işlem yapsanız bile, günlük seviyeler genellikle mıknatıs gibi davranır. Fiyat birine yaklaştığında, bir tepki bekleyin. Bir başka püf noktası da bu bölgeleri daha temiz stop loss seviyeleri belirlemek için kullanmaktır. Stop'u rastgele koymak yerine, bu bölgelerden birinin hemen dışına koyun. Böylece seviye gerçekten tutarsa, korunmuş olursunuz. Tamam, bunu da kaldırıyorum ve göstermek istediğim bir sonraki indikatöre geçelim. Tekrar indikatörler sekmesine gidiyoruz, Candlestick Patterns'ı arıyoruz, Repo otuz iki tarafından yapılanı buluyoruz. Ekleyelim ve anında, grafikte engulfing mumlar, dojiler, çekiçler işaretleniyor. Ayarlara girersem, bu dişli simgesine tıklayarak açabilirsiniz. Burada, tespit edebildiği tüm formasyonların bir listesini görebiliyorsunuz. Tarzınıza göre açıp kapatabilirsiniz. Örneğin, sadece engulfing ve pin bar formasyonlarıyla ilgileniyorsanız, diğerlerini kapatabilir ve grafiğinizi daha temiz tutabilirsiniz. Her mum formasyonunu körü körüne almayın. Her zaman nerede oluştuğunu kontrol edin. Ortada bir yerde oluşan bir çekiç zayıftır, ama ana destek bölgesinde veya bir trend kanalının dibinde oluşan bir çekiç güçlüdür.
Bu yüzden bu indikatörü desenleri hızlıca taramak için kullanın ama her zaman yapıyla onaylayın. Bu özellikle hızlı grafiklere bakarken küçük mum ipuçlarını kaçırmak istemediğinizde en iyi şekilde çalışır. Pekala, bunu da kaldıracağım. Bu videoyu sizlerle paylaşmak istediğim son indikatörle bitirelim. Bu grafik formasyonlarıyla ilgilidir. Tekrar indikatörler sekmesine gidiyoruz ve Trendoscope tarafından yapılmış Auto Chart Patterns'ı arıyoruz. Ekledim. Anında grafikte üçgenler, wedge'ler veya kanallar çizildiğini görüyorsunuz. Ayarlara girersem, tam olarak ne görmek istediğimi kontrol edebiliyorum. Örneğin, üçgenler dışındaki her şeyi kapatabilirim. Ya da sadece dar alan formasyonları görmek istiyorsam, onu seçebilirim. Hatta yükselen, düşen veya yatay yapıları isteyip istemediğinize bile karar verebilirsiniz. Size tam kontrol verir. Buradaki tavsiyem, bunu erken tanımlama için kullanmanızdır. Bazen bir grafiğe baktığınızda, bir üçgenin veya wedge'in oluştuğunu çok geç olana kadar fark etmezsiniz. Bu araç onları erken işaretler, böylece kırılma gerçekleşmeden önce hazırlanabilirsiniz. Bu indikatör için en iyi senaryo, devam ya da kırılma formasyonlarının fiyat hareketi analizinizle örtüşmesini beklediğiniz anlardır. İşte bugün sizlerle paylaşmak istediğim indikatörler bunlardı. Trend çizgilerini otomatik olarak en temiz şekilde çizmek için Trend Lines V iki ile başladık. Daha sonra kısa ve uzun vadeli yapıyı göstermek için Adaptive Trend Finder'ı ekledik. Ardından çoklu zaman dilimlerinden en önemli seviyeleri işaretlemek için Volume Based Support and Resistance Zones'u kullandık. Daha sonra mum formasyonlarını taramak için Candlestick Patterns Identified. Ve son olarak üçgenleri, wedge'leri ve kanalları tespit etmeye yardımcı olması için Auto Chart Patterns. Unutmayın, bu indikatörler size alım veya satım sinyali vermez. Sadece yapıyı vurgularlar. Yine de fiyat hareketi bilginizi uygulamanız, seviyeleri doğrulamanız ve işlemlerinizi buna göre planlamanız gerekir. Ama bunları birlikte kullanmak size zaman kazandırabilir, grafiğinizi daha temiz tutabilir ve analizlerinizi daha doğru hale getirebilir. Bu videoluk bu kadar. Eğer bu incelemede değer bulduysanız, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın ki bir sonraki videoyu kaçırmayın. Ve eğer sorularınız varsa, yorum bırakın, en kısa sürede size geri döneceğim. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki videoda görüşürüz.